Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde senin için on beş yıldır Almanya'da yaşayan bir expat'ın Anshul Garg'ın hikayesini mercek altına alıyoruz. Anshul hem kariyerinde başarılı olmuş biri hem de ilginç bir şekilde emlak yatırımlarıyla öne çıkıyor. Peki Almanya'da expat olmak, kariyer yapmak, hatta yatırımla finansal özgürlüğe koşmak, bütün bunlar gerçekten nasıl işliyor? Kaynağımızda Expats Life YouTube kanalındaki detaylı bir röportaj. Amacımız ne? Bu on beş yıllık tecrübeyi tüm iniş çıkışlarıyla, fırsatlarıyla, zorluklarıyla senin için anlaşılır kılmak.
Kesinlikle. Anshul'un anlattıkları hani Almanya'ya gitmeyi düşünen veya zaten orada yaşayanlar için çok değerli dersler içeriyor bence. Özellikle kariyer yolculuğu, o kültürel adaptasyon süreçleri, bir de tabii emlak yatırımı maceraları, bunlar gerçekten ilginç detaylar sunuyor. Hadi o zaman başlayalım bakalım bu on beş yıllık deneyimin katmanlarını aralamaya. Anshul'un Almanya hikayesi nasıl başlıyor ilk olarak?
Şöyle başlıyor, iki bin onda Hindistan'dan kalkıp Almanya'ya geliyor, amacı M B A yapmak. Neden Almanya peki? O dönem, yani iki bin onlarda Alman ekonomisi bayağı canlıymış. Bir de üniversiteler ve şirketlerin o pratik odaklı yaklaşımı ilgisini çekmiş. Hani teori tamam ama iş pratiğe gelince Almanya daha cazip gelmiş.
Hı hı.
Amerika gibi yerlere göre daha uygun maliyetli olması da bir etken tabii. Bir de şehir seçimi çok bilinçli. Nürnberg bayağı endüstriyel bir bölge.
Evet, evet.
Burayı seçme nedeni de staj bulmak, mezun olunca işe girmek daha kolay olur diye düşünmesi. Stratejik yani.
Mantıklı bir ilk adım atmış gerçekten. Peki Almanya'ya indi, ilk izlenimler nasıl? Kültürel şoklar yaşamış mı?
Olmaz mı? Hem de nasıl? Anlattığı bir şey var çok ilginç. Nürnberg tren istasyonuna gece sekizde bir iniyor, her yer bomboş.
Ah, evet.
Şimdi düşün, Mumbai'den geliyor, orada gece yarısı bile istasyonlar ana baba günü. Bu sessizlik, bu boşluk onu bayağı şaşırtmış.
Tabii canım, inanılmaz bir kontrast. Başka neler var peki? Böyle ilk çarpan.
Mesela partiye kendi yiyeceğini içeceğini getirme adeti. Bizde pek öyle değildir yani, misafirsin sonuçta, ona çok garip gelmiş başta.
Hı hı.
Bir de şu meşhur Alman doğrudanlığı, Anshul bunu şey diye özetliyor, gri alan yok, ya siyah ya beyaz.
Evet, o dobra tavırları.
Bizim gibi daha dolaylı iletişim kuran kültürlerden gelenler için ilk başta biraz şey olabiliyor, sarsıcı.
Kesinlikle. Tokalaşma bile farklıymış sanırım.
Aynen öyle. Hindistan'da mesela sert tokalaşmak biraz güç gösterisi gibi algılanırken Almanya'da bunun özgüvenle ilgili olduğunu öğrenmiş. Hatta gevşek tokalaşırsan güvensiz biri gibi algılanabilirmişsin. Bak ne kadar ince detaylar aslında.
Göz teması da öyle bir konu sanırım. Kendi kültüründe özellikle kadınlarla doğrudan uzun göz teması kurmak pek yaygın değilmiş. Ama Almanya'da özellikle iş hayatında göz teması kurmak çok temel bir beklenti.
Kurmazsan yine yanlış anlaşılabilirsin.
İşte bu küçük gibi görünen farklar, bakışlar, tokalaşma, iş görüşmesinde, toplantıda seni bir anda dezavantajlı duruma düşürebiliyor. Adaptasyon burada başlıyor işte.
Peki nasıl adapte olmuş bu duruma? Nasıl aşmış bu bariyerleri?
Cevap aslında bildiğimiz yerden. Sosyalleşerek. Okuldan, sonra işten Alman arkadaşlar edinmiş. Diğer uluslararası kişilerle kaynaşmış. İşte birlikte spor yapmışlar, barbeküye gitmişler falan. Bu aktiviteler hem dilini geliştirmesine yaramış hem de kültürü daha yakından tanımasını sağlamış.
Burada bir de şeyin altını çiziyor Anshul ki bence bu çok önemli, çalıştığı şirketlerin verdiği kültürel adaptasyon eğitimleri.
Aa evet, ondan bahsetti.
Bu eğitimlerin öğrenme eğrisini acayip hızlandırdığını söylüyor. Hani Almanya'ya yeni gelen varsa mutlaka bu eğitimleri alsın diyor. Genelde böyle şeyler biraz formalite gibi görülür ya. Ama bak birinci ağızdan duyuyoruz, entegrasyonu gerçekten kolaylaştırıyormuş.
Kesinlikle. Kültürel uyumu bir kenara koyalım, şimdi biraz da profesyonel hayata bakalım. Kariyeri nasıl ilerlemiş Anshul'un?
M B A bitince danışman olarak başlamış. İlk işi de ilginç, bir Alman şirketinin Hindistan pazarına girmesine yardım etmek.
İyi bir başlangıç.
Sonrasında daha çok ürün yönetimi, portföy yönetimi gibi rollere geçmiş. Yani kariyerinde daha çok böyle yatay bir büyüme görüyoruz. Şirketler de büyümüş tabii zamanla. Hilti gibi global firmalarda çalışmış, milyonlarca euroluk büyük projeler yönetmiş. Şu anki pozisyonu da Rank firmasında dijital ürün ve hizmetlerden sorumlu küresel portföy müdürü.
Yani farklı rollerde, farklı projelerde uzmanlaşarak ilerlemiş. Peki dikey büyüme, yani o klasik merdivenleri tırmanıp tepe yönetici olmak?
İşte orada Anshul önemli bir noktaya parmak basıyor. Expatlar için bir cam tavan olduğunu söylüyor. Bu sadece onun fikri de değil, çevresindeki diğer expatlarla konuştuğunda da benzer şeyleri duyuyormuş.
Hmm, yani.
Yani diyor ki, takım lideri olursun, belki departman yöneticisi de olursun ama iş C E O, S V P gibi en üst düzey pozisyonlara gelince orada pek expat göremezsin. İstisnalar vardır elbet ama genel tablo bu yönde diyor.
İlginç. Peki neden sence bu cam tavan? Neye bağlıyor Anshul bunu?
En başta dil tabii ki. Bak kendisi akıcı Almanca konuşuyor olmasına rağmen şunu söylüyor. Ana dilim olmadığı için, özellikle böyle stres anında ya da hızlı karar almam gereken bir durumda beynim önce düşünüyor, sonra çeviriyor. Bu bir yavaşlık yaratıyor diyor.
Anladım. Anlık reaksiyonlarda fark ediyor yani.
Aynen. Bir de liderlik pozisyonunda diyelim ki bir çalışanının performansını değerlendireceksin. Bu tür hassas konuşmalar, geri bildirimler hep Almanca yapılıyor. Orada dilin nüanslarına tam hakim olmak kritik.
Doğru. Sadece gramer bilmek yetmiyor.
Yetmiyor tabii. Bir de kültürel kodlar var işin içinde. Hatta bazen Alman meslektaşlardan gelen, hani belki bilinçli olmayan ama bir tür dirençle de karşılaşılabildiğini ima ediyor.
Bütün bunlar birleşince o en tepeye giden yol ekspatlar için bayağı taşlı oluyor.
İşin asıl ilginç yanı da bu belki de. Hani Almanya'da iyi bir başlangıç maaşı alabiliyorsun ama en üst gelir grubuna, o yüzde birlik dilime girmek.
İşte o biraz zor. Dil ve o kültürel liderlik becerileri devreye giriyor orada. Bu da hani o Almanya rüyasının finansal olarak nerede sınırlanabileceğini gösteren önemli bir ipucu bence.
Maaş konusuna girmişken genel bir çerçeve de çizelim istersen. Almanya'da başlangıç maaşları ne civarda?
Anshul'un söylediğine göre genelde yıllık kırk beş bin ila altmış bin euro arası bir başlangıç oluyor.
Fena değil.
Yıllık seksen beş doksan bin euro kazanıyorsan iyi bir maaşın var demektir diyor. Eğer yüz yirmi bin euro ve üzerini görüyorsan o zaman Almanya'daki en yüksek kazanan yüzde birlik kesimdesin. İşte o cam tavanın maaşlara yansıması da biraz böyle oluyor.
Peki bu durumda şu soru kritikleşiyor. Almanya'da iş bulmak, kariyer yapmak için Almanca bilmek şart mı? Yoksa İngilizce ile de yürür mü işler?
Anshul bu konuda net. Diyor ki, başlangıç için özellikle uluslararası firmalarda İngilizce yeterli olabilir. Eyvallah. Ama kariyerinde ilerlemek istiyorsan, daha fazla sorumluluk, daha iyi maaş peşindeysen Almanca kesinlikle şart.
Yani bir noktada tıkanıyor mu Almanca bilmeyenler?
Genellikle öyle olduğunu gözlemlemiş, kariyerleri daha çok yatayda kalıyor diyor. Tabii sadece dil de yetmez, kişilik, o soft skill dediğimiz iletişim becerileri, ikna kabiliyeti, bir de tabii teknik bilgin. Bunlar da çok önemli. Ama iyi Almancayla güçlü iletişim becerileri birleşti mi, işte o zaman yükseliş hızlanıyor diyor.
Anladım. Kariyerdeki bu durum, yani yatay ilerleme imkanı ama dikeydeki o potansiyel sınır belki de Anshul'u başka bir alana itmiş, emlak yatırımı. Ama ona geçmeden önce genel bir prensibinden bahsetmek lazım. Tasarruf. Ne kazanırsan kazan, bir kısmını kenara at diyor.
Evet, o yüzde on kuralı. Kendisi de ilk işinde ayda sadece yüz euro ile başlamış bu alışkanlığa. Az ama sürekli.
Temel fikir ne? Paranın senin için çalışması. Pasif gelir yaratmak yani. Peki emlak işine nasıl girmiş?
İlk adımı iki bin on üçte Essen'de bir daire alarak atmış. Neden? Çünkü ödediği kira çok canını sıkıyormuş. Aylık bin euro.
Oo, iyi paraymış o zaman için.
Tabii. Bu para her ay gidiyor diye düşününce ben bu parayla ev alırım demiş. Ama o sırada ne Almancası çok iyi ne de Almancadaki emlak işleyişini bilmiyor. Biraz paldır küldür girmiş yani.
Hatalar da yapmış o zaman muhtemelen.
Yapmış yapmış. Ama diyor ki o hatalar benim için en iyi öğretmen oldu.
Ve bak, o ilk adımdan sonra işi büyütmüş. Şu an beş farklı şehirde çift haneli sayıda dairesi varmış. Almış, satmış, kiralamış. Hatta işi o kadar ilerletmiş ki Almanya'da Gutachter denilen bir tür gayrimenkul değerleme uzmanlığı eğitimi almış ve kendi danışmanlık şirketi Investree'yi kurmuş.
Vay be. Peki neydi o ilk hatalar? Anlatıyor mu biraz?
Anlatıyor, anlatıyor. Mesela ilk aldığı dairenin balkonu yokmuş.
E, ne olmuş yani?
İşte Almanlar için balkon çok önemliymiş meğerse. İngilizce konuşan bir emlakçı bulmuş, rahatlamış, detaya çok takılmamış ama satmaya kalkınca...
Anladım. Satamamış kolay kolay.
Aynen, çok uzun sürmüş satması ve sonunda da değerinin altında vermek zorunda kalmış. Acı bir tecrübe ama önemli bir ders.
Başka var mı böyle derslik hata?
Var var. Klasik bir ucuza kaçayım derken pahalıya patladı hikayesi. Banyo tadilat yaptıracak, ucuza gelsin diye tanınmadık bir firmayla anlaşıyor.
Tahmin edeyim.
Evet, dokuz ay sonra banyoyu su basıyor. Mecburen başka, daha bilindik, tabii ki daha pahalı bir firmaya işi tekrar yaptırıyor. Yani dört bin euroya bitecek iş o sorun yüzünden fazladan bir altı bin euroya daha mal oluyor. Özellikle su, elektrik gibi işlerde ucuza kaçılmaz dersini almış.
Bir de ekspatların genelde pek yapmadığı bir şeyden bahsediyor. Pazarlık.
Evet, o çok ilginç. Kendisi bir müşterisi için Münih gibi acayip pahalı bir yerde daire alırken evin yeterince güneş almadığını fark ediyor. Ve bu durumu pazarlıkta öyle bir kullanıyor ki evin fiyatını tam doksan bin euro düşürmeyi başarıyor.
İnanılmaz. doksan bin euro.
Evet, yani diyor ki evin eksiklerini iyi tespit edip bunları koz olarak kullanıp sıkı pazarlık yapmak şart. Ekspatlar genelde bundan çekiniyor diyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor tabii. Biz ekspatlar neden pazarlıktan kaçınıyoruz ve bu bize ne kadar mal oluyor acaba?
Çok doğru bir soru. Peki Anshul yatırım için ne tür yerleri, ne tür evleri öneriyor?
Şöyle diyor, eğer kendin oturacaksan müstakil evler yerine sıra evler, Reihenhaus daha mantıklı, bakımı daha kolay çünkü. Ama yatırım yapacaksan, yani alıp kiraya vereceksen elli ile yetmiş metrekare arası daireler en ideali.
Hı hı. Peki şehir olarak nereleri tavsiye ediyor?
Almanya'yı A ve B sınıfı şehirler diye ayırıyor. A sınıfı dediği Münih, Frankfurt, Berlin gibi büyük metropoller. B sınıfı da Mannheim, Nürnberg, Hannover gibi yine büyük ama ikinci kademe şehirler. Yatırım için bu A ve B sınıfı şehirleri öneriyor.
Neden peki? Bu şehirlerin avantajı ne?
Birkaç sebebi var. Birincisi, bu şehirler kalabalık. Yani kiracı bulmak daha kolay, talep her zaman var. İkincisi, iş imkanları daha iyi. Bu da ne demek? Daha düzenli gelirli, kirasını aksatmayacak kiracılar bulma ihtimalin artıyor demek.
Üçüncüsü, çoğunda üniversite var. Bu da öğrenci potansiyeli demek. Yani kiracı kitlen genişliyor. Aileler, çalışanlar, öğrenciler.
Anladım. Daha dinamik piyasalar yani.
Aynen. Bir de bu şehirlerde farklı kiralama modelleri deneyebilirsin diyor. İstersen Airbnb yap, istersen öğrencilere oda oda kirala, W G modeli. Bunlarla daha yüksek getiri elde etme şansın var. Kısacası talep var, kiracı profili çeşitli, getiri potansiyeli daha yüksek.
Geldik en can alıcı noktaya. Bu işin kârı ne? Almanya'da emlak yatırımının getirisi nasıl hesaplanıyor?
Genelde bu işler krediyle dönüyor tabii. Anshul standart vadenin on yıl olduğunu söylüyor ve burada Almanya'nın çok önemli bir vergi avantajı devreye giriyor. Eğer kiraya verdiğin bir mülkü aldıktan on yıl sonra satarsan, satıştan elde ettiğin kardan hiç vergi ödemiyorsun.
Sıfır vergi mi, ciddi misin?
Evet, on yıl dolduysa sıfır vergi. Eğer kendi oturduğun evse bu süre daha da kısa, sadece üç yıl. Bu uzun vadeli yatırımcı için müthiş bir teşvik tabii.
Peki reel getirin ne olmuş bu on on beş yılda?
Anshul hem kendi tecrübesine hem de piyasaya bakarak diyor ki son on iki on üç yılda Almanya'da emlak değerleri yıllık ortalama yüzde yedi ile yüzde on arasında artmış. Tabii bu ortalama bir rakam, şehre, evin yerine, tipine göre değişir.
Kendi yatırımlarında ne görmüş peki?
Doğru seçimlerle on yıllık bir sürede yatırdığı parayı ikiye katladığını söylüyor. Hani yüz bin euroya aldığın bir yeri on yıl sonra iki yüz bin euroya satmak gibi. Ama şunu ekliyor, bu rakam on yıldaki o işletme giderleri, bakım masrafları falan düşüldükten sonraki net kar. Yani brüt değil. Ve tabii ki bu bir garanti değil, piyasa koşulları, doğru evi bulma gibi birçok şeye bağlı.
Anladım. Yani özetle on yılda paranı ikiye katlama potansiyeli var ama dikkatli olmak ve sabretmek lazım. Peki bu yolla erken emeklilik mümkün mü sence?
Anshul'a göre evet, mümkün ama tek bir şartla. Erken başlamak.
Neden bu kadar kritik erken başlamak?
Şunu gözlemlemiş, ekspatlar Almanya'ya ilk geldiklerinde hani ilk birkaç yıl daha çok ülkeye alışayım, gezeyim, tozayım modunda oluyorlar. Yatırım işini erteliyorlar.
Hmm, mantıklı aslında.
Mantıklı ama o arada ciddi bir para kiraya gidiyor. Bak, verdiği örnek çok net. Ayda bin beş yüz euro kira ödüyorsan beş senede doksan bin euro eder bu.
Oha, bir ev peşinatı neredeyse.
İşte aynen öyle. O para uçup gidiyor. Diyor ki eğer otuzlu yaşların başında başlarsan, iki üç tane mülk alıp bir portföy oluşturursan ve on yıl beklersen, kırk beş elli yaşına geldiğinde çalışıp çalışmamak senin seçimin olabilir. Finansal özgürlüğe ulaşabilirsin diyor.
Kendisi de bunun kanıtı o zaman.
Ta kendisi. Şu an kırk iki yaşında ve finansal olarak özgürüm diyor. Kira gelirlerim ve o on yılı doldurup vergiden muaf sattığım evlerden gelen parayla istesem yarın işi bırakırım diyor.
Ama bırakmıyor.
Şimdilik devam ediyor. Ama bu bir zorunluluk değil, bir seçim lüksü onun için.
İşte kilit nokta bu.
Anladım.
Ama tekrar tekrar vurguluyor. Bu noktaya gelmek en az on yıl sabır ve disiplin ister. Ve ne kadar erken başlarsan o kadar iyi. Peki gelecek planı ne? ellisine doğru daha güneşli bir yere taşınmak istiyor. Belki Mallorca, belki Dubai. Hindistan'daki ailesiyle daha çok vakit geçirmek ve en önemlisi zamanının efendisi olmak. Artık para kazanmaktan çok zamanını istediği gibi kullanabilmek onun için daha değerli hale gelmiş.
Buradan alınacak ders çok net aslında. Finansal özgürlük sadece cüzdanla ilgili değil, hayatının direksiyonuna geçmekle, zamanını yönetebilmekle ilgili.
Aynen öyle.
Peki, finansal olarak bu kadar rahatlamış, on beş yılını Almanya'da geçirmiş ama hala diyor ki Almanya tam evim gibi değil. Bu neden sence? Bu ilginç bir çelişki değil mi?
Evet, ilginç gerçekten. Dil hala bir sorun onun için. Bak on beş yıl geçmiş, akıcı konuşuyor ama hala basit bir e-posta yazmak, resmi bir telefon konuşması yapmak bazen bir saatini alabiliyormuş.
Neden çel?
Emin olmak için araştırıyor, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyor, çeviriyor. Bu yorucu bir süreç ve potansiyelimi tam kullanamıyorum hissi veriyor diyor. Zamanla yıpratıcı oluyor. Devlet dairelerinden gelen o resmi Almanca yok mu? O mektuplar hala stres kaynağıymış. Ya yanlış anlarsam korkusu.
Anlıyorum, tam rahat olamıyor yani insan.
Olamıyor. Bir de Almanya'nın o katı süreç takıntısı var. Bir örnek veriyor, çok tipik. Kafede kruvasan almış, ısıtır mısınız diye rica etmiş.
E
Aldığı cevap, sürecimiz bu değil gibi kaba bir tepki. Hani standart dışı bir talep gelince sistem hemen hata veriyor. Bu tür şeyler de zamanla insanı yıldırıyor, farklı bir şey istemekten çekinir hale getiriyor diyor. Tabii bir de işin duygusal boyutu var. Ailesini, kültürünü özlemesi, bu da hep bir etken.
Peki bu on beş yıl onu nasıl değiştirmiş? Alman özellikleri kapmış mı?
Artık kendisinde de varmış. Bu Almanya'da işine yarıyor ama Hindistan'a gidince ailesi, arkadaşları bazen garipsiyormuş. Ne kadar Alman olmuşsun diyorlarmış. Kendisi de farkında. Mesela plansız bir şey olunca artık eskisi kadar rahat olamıyormuş. Bu da ne kadar değiştiğinin bir kanıtı onun için.
Almanya'da değişmiş mi peki bu on beş yılda? Onun gözlemi ne yönde?
Değişmiş tabii. Özellikle iş gücü ihtiyacından dolayı yabancılara karşı daha kabullenici bir tavır olduğunu söylüyor. Göçmen nüfus, özellikle de Hintliler artık çok daha görünür toplumda. İngilizce kullanımı da artmış ama Almanca bilmemek hala büyük bir sorun.
Hmm. Hindistan'da iyi bir işi, iyi bir maaşı olan birine gel Almanya'ya der mi?
İşte buna net bir cevap vermiyor, tamamen senin önceliklerine bağlı diyor. Şöyle düşün, Hindistan'da çok iyi kazanıyorsun, yıllık otuz kırk lakh rupi diyor. Bu orada ciddi yönetici maaşı. Bu parayla sahip olduğun bir konfor var. Araban, şoförün, evde yardımcın, ailen yanında.
Evet, o yaşam tarzı farklı.
Almanya'da bu konforu bulamazsın kolay kolay. Ama Almanya ne sunuyor? Temiz hava, güvenlik, iş güvencesi, sosyal haklar.
Bir arkadaşın da örneğini veriyor. Adam S A P danışmanı, Hindistan'da altmış lakh rupi kazanıyor. Müthiş para ama işten güçten çocuğunu göremiyor. Her şeyi bırakıp Almanya'ya taşınmış.
Öncelik meselesi yani. Para mı, yaşam kalitesi mi?
Aynen öyle. Hayattan ne beklediğine bağlı. Ama şunu da ekliyor. Hindistan'daki o rahatlığa alışkınsan Almanya'daki ilk yıllar zor geçer. Her şeyi kendin yapacaksın, dil öğreneceksin, bürokrasiyle boğuşacaksın. Öğrenciler için durum farklı olabilir tabii, onlar için yeni bir macera. Ama konfor alanından geliyorsan mücadeleye hazır olmalısın diyor.
O zaman Anshul Garg'ın bu on beş yıllık deneyiminden senin için çıkardığımız sonuçları bir toparlayalım. Kariyerde yatay ilerleme mümkün ama tepeye oynamak, o dikey yükseliş ekspatlar için hala zorlu, dil ve kültürel nüanslar burada kilit. Emlak yatırımı evet, finansal özgürlük için bir yol olabilir ama erken başlamak ve dikkatli olmak şartıyla. İlk hatalar pahalıya patlayabiliyor ve belki de en çarpıcı olanı finansal başarıya rağmen o evde hissetme duygusu dil ve kültür engelleri nedeniyle tam oturmuyor. Kişisel bir mücadele devam ediyor. Almanya evet değişiyor, daha açık hale geliyor ama o temel Alman dinamikleri, dilin önemi, süreçlere bağlılık hala yerli yerinde.
Kesinlikle. Ve bu son nokta, yani bunca başarıya, entegrasyona rağmen o tam aidiyet hissinin oluşmaması. Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Acaba bu genel bir expat gerçeği mi? Nereye gidersen git böyle mi oluyor? Yoksa Almanya'nın o kendine has dil, kültür, bürokrasi yapısından kaynaklanan özel bir durum mu? İlginç bir soru bu. Belki bir sonraki sohbetimizde tam da bu aidiyet konusunu farklı ülkelerdeki expat deneyimleriyle karşılaştırarak ele alırız. Ne dersin? Bu konuya bir daha eğilebiliriz.